Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün yine kısa bir videoyla seslenmek istiyorum sizlere. <clears throat> Pardon. Bugünkü konumuz Almanya'da ev sahipleriyle ilgili. Bu bir daire olabilir, müstakil ev olabilir, herhangi bir emlak olabilir, fark etmiyor. Eğer ki Türkiye'ye dönme niyetinde olan arkadaşlarımız varsa ev sahipleriyle ilgili evlerini nasıl değerlendirebilecekler hakkında kısa bir video çekmek istedim bugün. Tabii ki evinizi, dairenizi, emlakınızı, müstakil evinizi her neyse satabilirsiniz. Sizin de bildiğiniz üzere. Çoğunuz zaten bunları biliyordur. Ben tekrarlıyorum daha önceki videolarımda olduğu gibi. Sadece tespit adına ve kayıt altına almak adına bunları tekrar duyurmaya çalışıyorum. Niyetimiz bu. Hani bilmeyen arkadaşlarımız da olabilir çünkü. Şimdi biliyorsunuz Alman devleti eğer bir emlak aldıysanız 10 yıllık bir süre tanıyor veya veriyor. Buna Almanya'da Spekulationsfrist deniyor. Yani bu 10 yıl süre içerisinde evinizi satarsanız buna vergi ödemeniz gerekiyor. Bu verginin adı da Spekulationssteuer. Ancak bu vergiyi ne zaman ödemek zorunda kalmıyorsunuz? Eğer bu dairede, işte müstakil evde her neyse aldığınız emlak, kendiniz oturuyor iseniz, oturmaktaysanız ya da oturduysanız ve boş kaldıysa emlak, o zaman bu 10 yıllık süre içerisinde vergi ödemeden de satabiliyorsunuz. Yani Spekulationsfrist geçerli olmuyor o zaman sizin için. Yani kendiniz oturacaksınız, kendiniz kullanacaksınız. Kiraya falan vermeyeceksiniz. Ya da kiraya verirseniz 10 yılı beklemeniz gerekiyor vergi ödememek için. Ha. Satabilirsiniz ama vergi ödersiniz. Bu vergi de az değil. Gelir vergisiyle aşağı yukarı denk. İşte diğer gelirlerle birlikte hesaplanıyor. Ona göre vergi kesiliyor. %40'lara falan kadar çıkabiliyor. Çok ciddi bir vergi. Yani mesela 200 bin euroya bir daire aldıysanız 10 yıl içerisinde 5 yıl sonra mesela 250 bin euroya satıyorsanız o 50 bin euro kardan vergi ödüyorsunuz. %40 diyelim. Yarısına yakın. Çok fazla bir tutar tabii. Kimse bu kadar hani vergi vermemek adına 10 yıl beklemek ister tabii. Ama 10 yıl beklemeden de eğer kendiniz oturuyorsanız ya da boş duruyorsa, kiraya vermediyseniz 10 yılı beklemeden Vergi ödemeksizin emlakınızı satabiliyorsunuz. Yani 200 bin euroya ya da şöyle söyleyelim. Diyelim ki bir Einfamilienhaus aldınız ya da Doppelhaushälfte aldınız. 350 bin euroya ve siz 450 bin euroya sattınız 5 sene sonra. Yani 100 bin euroluk bir kar elde ettiniz. O 100 bin euro tamamen cebinize giriyor. Hiçbir vergi ödemiyorsunuz. Hiçbir şey ödemiyorsunuz. Ve bu 100 bin euroyu dilediğinizce kullanabiliyorsunuz. Bu çok önemli. Hatta çok uyguna Schnäppchen dediğimiz hani kelepir bir daire, bir ev vesaire aldığınızı düşünün. Ve bunu %100 karla da satabilirsiniz. Yani 250 bin euroya ya da 300 bin euroya çok kelepir bir emlak aldıysanız bunu 500 bin, 600 bin euroya da satabilirsiniz. Eğer kendiniz oturuyorsanız, kiraya vermediyseniz vergi ödemeden en hızlı aşağı yukarı 2 seneye kadar satmanız gerekiyor. Tabii bunun da bir süresi var. Yani bugün alıp yarın satamıyorsunuz. 2 yıl geçmesi gerekiyor. Kalenderjahr dediğimiz. Yani 2021'de aldığınız bir daireyi, bir emlağı 2022 geçmesi gerekiyor. 2023'te satmanız gerekiyor. Pardon, en erken 2023'te satabilirsiniz. Yani iki Kalenderjahr geçmesi gerekiyor. Üçüncü Kalenderjahr'da satabiliyorsunuz. Ama tabii ki 10 yıl beklemek zorunda değilsiniz eğer kendiniz oturduysanız. Bu çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunu tekrar kısaca bu şekilde aktarmak istedim. Teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.